Arkadaşlar, otomatik bilgi paylaşımında yani televizyonlara çıkıp danışman, avukat ayaklarıyla milletten para kopartmaya çalışanlara karşı Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinde size belirttiğim gibi bilgi var. Rehberin 23. sayfasında televizyonu belirtmiş. Bunlar televizyondan sizin karşınıza çıkabilir diyor ve 1000 euro isterler diyor. Yani parayı bile belirtmiş. Yani demek ki bu 25 Ağustos 2020 tarihinden önce de böyle şeyler başka konularda olduğu için genelde gurbetçi, işte emeklilik veya başka konularda da para kaptırdığı için devlet uyarıyor. Benim yaptığım uyarı da size nereden? Devletin yaptığı uyarıdan. Yani ben kendi kafamdan bir şey yapmıyorum. Devlet diyor ki bu avukatlara, işte danışmanlara veya başka aracı kişilere bu konuda para kaptırmayınız diyor. Sizden para isterler diyor. İşte diyor kişisel verilerin koruma kanununa bu aykırı değil. Bunu işte bununla ilgili yazı yazmaya çalışıyorlar. İşte itiraz ederseniz kurtulursunuz. Öyle bir şey yok. İşte avukatlık ücreti de böyle, yani onlara da vekaletname vermeyin diyor. Arkadaşlar, önceki videolarımda biliyorsunuz bu konuda da geniş bilgilendirme yaptım. Her ne kadar bu kişiler artık arabesk takılıyorlarsa Yakup bizi vurdu, mahvetti falan demiyorlar da ne yapıyorlar? İşte ver yansın ediyor televizyonlarda. Çünkü ne yapıyor? Reytingler düştü. İşte YouTube kanallarına bakıyorsun. Neyleri kapatmışlar yorumlara. Çünkü millet ne yapıyor? Millet tepkisini koyuyor. Onun için ben burada Yakup kafasından bir şey yazmıyor. Yakup size Gelir İdaresi Başkanlığı'nın devletin yaptığı uyarıyı sizlere ben ne yaptım? İlettim. Devlet aynı şekilde ne yapıyor? Diyor ki bu işten nasıl kurtulabilirsiniz? Çaktırmadan onu rehbere sıkıştırmış. Diyor ki adresiniz yurt dışında gözükmese bankada, telefonunuz da bankada yurt dışı çağrıştırmasa, mail de öyle paylaşım yapılmaz diyor. Yani sana ne yapacağını söylemiş. Yani Türkiye'de gidip nüfustan bir adres değiştirmek, onu alıp bankaya getirmek. Arkadaşlar buna 1000 euroluk iş değil ki bu diye yani. Zaten hadi neyse uzaktan yapsa diyeceksin bir şey yok. O diyor ki gel diyor Türkiye, aman Türkiye gelin. Türkiye ne yapacaksın? Geleceksin işte neredeyse onların şehirlerine gideceksin avukatın yanına. Sana bir vekaletname çıkarttırtacak. Sana diyecek git nüfusa git. Adresini değiştir gel geri. Şimdi de bankaya git. Onu da şöyle şöyle yap. Zaten onu Gelir İdaresi Başkanlığı demiş. Sen buna niye 1000 euro kaptıracaksın? Ama bunlar ne yapıyor arkadaşlar? 1000 euro büyük para. İsterseniz Gelir İdaresi Başkanlığı'nın uyarısını koyalım mı buraya yine? Buyurun, ben bir de onu aldım, renkli olarak yaptım uyarıyı. Buyurun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 1000 euro büyük para. Ne oldu? Bizim uyarılarımızdan sonra vatandaş bunlardan ne yaptı? Elini ayağını çekmeye başladı. Onlar ne yapıyorlar? Gene ne oluyor diyor. Bir program yapsam diyor 4-5 tane düşse gene geliyor 5000 euro. Yani reklamdan o kadar para alamayacaklar televizyonlarda. Ne yapıyorlar? Onlar gene ava çıkmışlar. Arkadaşlar, devletin resmi açıklaması olmayabilir ama gayri resmi olarak da olsa bu 2022 yılına ertelenirse paylaşım, ki benim ümidim var arkadaşlar. Yani Ekim ayında Avrupa Birliği Bakanları yeniden toplanacaklar. Ama sadece bu Avrupa Birliği Bakanları değil, biliyorsunuz OECD ülkeleri, yani 140 ülke var o işin içinde. Sadece Avrupa değil. Ama Avrupa sıkıştırıyor biraz daha ki Türkiye illa paylaşım yaptığına. Biliyorsunuz Türkiye 2019 yılında Letonya'la Norveç'in bilgilerini vererek paylaşım yapmış. Ama geçen sene rehbere göre, yani Gelir İdaresi Başkanı rehberine göre normalde 54-57 ülkede geçen sene vermesi lazımdı. Yani Eylül ayı veya sene sonuna kadar onları da vermemiş. Bu sene biliyorsunuz Şubat ayında Avrupa Birliği Bakanları ve diplomatları Türkiye'ye Mayıs ayı sonuna kadar bir ultimatom verip paylaşım yap diyor. Ama OECD takvimine göre paylaşım ne zaman yapılıyor? 30 Eylül'ün sonunda. Yani 30 Eylül sonu diyorum. Eylül'ün sonunda 30 Eylül'de. Arkadaşlar bu zamana kadar Türkiye biraz daha oyalanır. Gerekçeler bir şeyler bulup 3-4 ay daha zaman alıp bu 2022'ye sarkıttırma durumu var bunun. Ha, bu arada bir iki ülkeyi belki paylaşırlar. Onu da zannetmiyorum şu aralar. Biz ne yapacaksınız? Siz ümitle bekleyiniz karara kadar. Ama sakın paylaşırsalar neyi paylaşacaklar? Her zaman söylüyorum, yine tekrar ediyorum. 31 Aralık 2020 verilerini. Şu anda yapacağınız bir işlem bu seneye etki etmez. Ha, eğer erteleme olursa o zaman 31 Aralık 2020 tarihine kadar zamanınız var. Size daha detaylı açıklama da yapacağım arkadaşlar. Yani yetkililere de danışıp yani ne hata nerede yapılabilir gurbetçi. Onunla ilgili de bilgi alışverişi yapıp sizlerle paylaşacağım. Yani avukatlara sakın para kaptırmayız bunlara. Bunlar hala da ortalıklarda yine dolaşıyorlar. Ama ne olmuşlar? İşte yani gördüğünüz gibi Allah belanı versin Yakup şarkısı söylüyorlar. Yani bana beddua ediyorlar. Ama sizin dualarınız tabii onların bedduaları ne yapar? Gökten aşağı kemik yağmıyor arkadaşlar. İstediklerini yapabilirler. Ben onlara bir şey demiyorum. Ama beni ne yaptılar? Küçük gördüler kendilerini. Ama ben ne yapıyorum? Hep belgene konuşuyoruz. Bilim adamıyız, siyasetsiz dediğim gibi. İş adamıyız. Yazarlığımız var. İşte basın kartı onlarınkinden bizde de var. Ne yaptım? Ben her şeyi belgeli olarak ortaya koydum. Ne oldu?
Onların bu art niyetleri sekteye uğradı. Veryans etmeleri de normal. Bunlar arkadaşlar aynı dediğim gibi cinci hocalar gibi. Sende cin var, büyü var, gel çıkartayım, şu kadar para vereyim. Yani az para da değil, 9-10 bin TL yani 1000 euro. Ama diyeceksiniz ki ya bir kaynananın dilini bağlatayım desem 5 bin 10 bin TL cinciye büyücüye. O alır artık yani Türkiye piyasası öyleymiş. Bunlar da ona göre şey yapıyorlar. Evet arkadaşlar, atalarımızın da güzel bir lafı var. Ne diyor atalarımız sözü? Akranıyla uçmayan kuşun sesi havadan değil tavadan gelir. Bunlar havadan cızırtılar geliyor şu anda. Ama yine de para kopart 1000 euro, 2000 euro, 3000 euro ne koparırsak gene kârdı diyorlar. Yani biri takılır diye uğraşıyorlar. Bir şeyler ortaya iddialar atıyor. Yok şöyle olacak, yok böyle olacak. Arkadaşlar bu senenin ben büyük bir ihtimalle bunu 2022'ye saktıracağını devletin düşünüyorum. Yani şu anda da ekonomi Türkiye'de iyi durumda değil. Yani 20 ayda 4-5 kez Merkez Bankası Başkanı değiştirilmez arkadaş. Biz de pat pat değiştiriyorlar. Yani koskoca Türkiye'de bir Merkez Bankası Başkanı bulunamıyor. Yani işe yarayacak. Yani bu olmaz. Deneme yanılma yöntemiyle maalesef ekonomimiz yine ne oldu? Yani bu gece 9.8'i bile euro gördü yani. 8.5'lardaydı. Birden ne yaptı? Bir Merkez Bankası Başkanı görevden alındı diye ortalık yine karıştı. Arkadaşlar istikrar çok önemli. Ama maalesef bazı şeyler yanlış gidiyor. Yani dediğim gibi Türkiye'nin koskoca Türkiye'de bir Merkez Bankası Başkanı bulunamıyor arkadaşlar. Çok ilginçtir. 20 senede de iktidarda olan bir hükümet var. Bu arada neyi arkadaşlar şey yaptık? Bu İstanbul Sözleşmesi de iptal edildi ya. Bu da 2011 yılında ona da imza atmışlar. Bu bizim otomatik bilgi paylaşımına da 2011 yılında imza atmışlar arkadaşlar. Bu 2011 yılı önüne gelene Avrupa topluluğuna veya dünyayla bütünleşeceğim diye her şey devletimiz imza atmış. Ama bu otomatik bilgi paylaşımının iptali söz konusu değil. Çünkü bu farklı ondan. Onda öyle o şekilde size işte İstanbul Sözleşmesi iptal edildi de bunu da devlet iptal eder diye söyleyenlere inanmayınız arkadaşlar. Bu farklı bir durum. Eğer bundan da bir böyle kara listeye alırsalar bizi, gri listedeyiz biliyorsunuz Avrupa toplumunda, çok daha kötü ekonomimizi bu vurur arkadaşlar. Yani bunun için Türkiye büyük devlet burada zaman yine alabilir. Bir bahane bulup İngiltere ne oldu? Paylaşmadı. Dedi ben Brexit veya koronayı bahane ediyorum. Paylaşmıyorum dedi. Ona bir şey dediler mi İngiltere'ye? Avrupa topluluğu. Yani niye bundan paylaşmıyorsun diye. Veya İsviçre Türkiye ile paylaşmıyor. Yok Suriye politikasını bahane etmiş. Ne, Suriye politikası mı bahane? Yok. Bütün zenginlerin paraları onların bankalarında, onlara zaman veriyor ki kaçırsınlar. Ha Türkiye'de ne olmuş? Bundan 500 milyar dolar Türkiye'ye gelir, yurt dışındaki para gelir diye işte bir beklentiler vardı. O da gelmeyecek yani şu anda. Çünkü İngiltere'nin İsviçre'sine paylaşım yapmadığı zaman hava gelir. Arkadaşlar ama öyle veya böyle gurbetçi baştan düşünülmemiş. Şu anda gurbetçi bundan mağdur olacak. Bizim amacımız 6-7 milyon insanımızı Bu işten nasıl kurtarırız? Çünkü %80-90'lık gurbetçinin ne yapacak? Bu etkileyecek. Öyle veya böyle arkadaşlar. Sen 10 sene 20 sene önce para yatırmışsan onun hesabını bulunduğun ülke senden sorduğu zaman vermek zorundasın. Nereden geldi bu diyecek, soracaklar. Yani o da çok zor hesap vermek. Onun için şunu bir iki defa atlatıp normalde düzene dönmek lazım. Düzene de siz nasıl döneceksiniz? Artık bundan sonra vergi bildirimlerinizde her şeyi bildirirsiniz. Daha sağlam iş yapacaksınız. Bu konularda da bulunduğunuz ülkelerde mali müşavirlerden veya da avukatlardan hizmet almanızda bir sakınca yok. Ama onlar sizden pat diye 1000 euro istemezler arkadaşlar böyle. Hem de Türkiye'ye gel. Yani vekaletnameyi de yurt dışından göndersen zaten sakıncalı vekaletname de ama sana diyor ki gel ayağıma. Niye? Orada güzel güzel senden parayı elden de alacaktır. Evet. Konuşturtmayın beni arkadaşlar. Onların Allah bu haram para milleti maalesef yoldular. Ha burada ne oldu? Devlet uyarıyor, diyor ki 1000 euro diyor bunlara isterler diyor. Ya işte daha fazla da isterler. Ama devlet buna uyarmasına rağmen devletin milletvekilleri veya yetkilileri çıkıp bunların televizyonlarında, programlarında boy gösterip onların reklamına yapılmasına da neden oldular arkadaşlar. Bunları siz daha iyi biliyorsunuz. Vekilim sizi programa alalım. Oh. Bunlar nasıl biliyor musun? Bu televizyona çıkmak isteyenler canla başla bazıları. Bu biz biliyorsunuz TRT zamanını hatırlamazlar. TRT televizyonu tek vardı. Bir kamera koyduğu zaman kamerada gözükeyim diye çocuklar arkadan kafalarını çıkartıp dururlardı. Veyahut birisi televizyonda kamerada gözükürsem televizyona çıkarım diye. Arkadaşlar bazen bazı analizleri yapman lazım. Devlet elinde sana diyor ki, devlet kendisi diyor ki bunlara para kaptırmayın. Bunların programlarına televizyonlara çıkarlar. İşte WhatsApp dediğin gibi onu demek istiyor. WhatsApp'tan şundan bundan numaralar koyar, sizi yönlendirmeye çalışırlar. Ama bunları maalesef yönlendirmeye çalışmalarına hem milletvekilleri hem de devletin görevlileri televizyona çıkarak neden de oldular. Arkadaşlar ben sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Bana gelen veryans etmeleri şudur budur beni o kadar ilgilendirmiyor. Ben zaten programlarını seyretmiyorum. Sadece YouTube'da bir baktım kanalda kaç yorum gelmiş, yoruma kapalı. Ona bakıyorum ama açıp öyle ne konuşuyorlar ne ediyorlar onları seyredecek artık zamanım yok. Çünkü niyetlerini bildiğimiz için ve bana da istediğini söyleyebilirler. En sonunda doğru olan kazanır. Ben sizin paranızı çarçur etmelerine engel olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar Helsinki'den hepinize selamlar yine. Kalın sağlıcakla.